Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü B İ L iki bin iki yüz sekiz Elektronik Devreler ve Tasarım Ödevi Final Sınavı sorularının cevaplanması. Numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır kırk bir, ismim Ali Pekin. Birinci sorumuz, iletim bölgesindeki ideal bir diyotun direnç değeri nedir diye sorulmuş. Ee, iletim bir bölgesinde akım geç, geçiyordur ve bize verilen diyot ideal olursa biz bunun direncini sıfır olarak kabul ederiz. İkinci e, sorumuza geçelim. İletken olmayan bölgede ideal bir diyotun durumu nedir diye sorulmuş. İletken olmayan bir bölgede akım da geçmeyeceği için, e, diyotun üzerinden de bir akım geçmeyeceği için diyot da açık devre şeklinde davranacaktır. E, cevabımız Adana. Üçüncü sorumuz, bir silikon atomunun kaç değerlik elektronu vardır denmiş. Silikon atomu bildiğimiz üzere e, yarı iletken bir e, atomdur. Bu yüzden son yörüngesinde e, dört tane atomu vardır. Dördüncü sorumuz, üzerindeki voltaj düşüşü yaklaşık sıfır nokta yedi volt ise silikon diyot hangi durumdadır denmiş. E, bir devrede silikon diyot kullanılıyorsa silikon diyot e, tabi bağlanma yönüne e, göre bir direnç uygulayacaktır e, voltaja, yani gerilim kaynağına bir direnç uygulayacaktır. Bizim silikon diyotumuzun eşik değeri sıfır nokta yedi volttur. Bize verilen e, volt değeri de sıfır nokta yedi volt. O yüzden e, üstünden geçirecektir akımı ve ileri kutuplama yapacaktır. O yüzden cevabımız Balıkesir. Beşinci sorumuz, hem ileri hem de geri kutuplama yönlerinde yüksek direnç okuması neyi gösterir denmiş. İki taraftan da yüksek direnç varsa oradan akım geçirmiyordur ve bu açık bir diyot olarak gösterilir yani. Cevap Balıkesir. Altıncı sorumuz, atomik yapıda e, çekirdeği tabii ki de nötron ve protonlar oluşturur. Cevap Ceyhan. Yedinci sorumuz, değerlik elektronlarına sahip olan malzeme N tip malzemeyi yaratır demiş. N tip malzememiz e, son elektronlarında e, beş, son safhasında beş elektron bulunur. O yüzden cevabımız Denizli yedi. Sekizinci sorumuza bakalım. Ters doygunluk akımı seviyesi tipik olarak mikroamperle ölçülür. on üzeri eksi altı aynı zamanda. <clears throat> Dokuzuncu sorumuz, C diyot için I D Q'nun değeri sorulmuş bize. Biz bu değerin eşdeğer devresini çizecek olursak dediğimiz gibi C diyot olduğu için değeri sıfır nokta yedi volt <clears throat> ve bizim gerilim kaynağımız ters bir şekilde olduğu için toplam devredeki volt değeri beş eksi sıfır nokta yediden dört nokta üç eşittir I çarpı bir kilo ohm. Bize verilen direnç değeri bir kilo ohm. Biz buradan I'yı dört virgül üç miliamper buluruz. Cevap Balıkesir. <clears throat> onuncu sorumuz yine C diyotumuz var. E eşittir on beş volt, R eşittir üç kilo ohm ise akım seviyesini belirleyin denmiş. E'miz on beş voltmuş. Bizim yine <clears throat> bunu eşdeğer devresini çizecek olursak ters bir şekilde sıfır nokta yedi volt, çünkü bize verilen diyot C diyot. Ee, bizim genel voltajımız o zaman on beş eksi sıfır yediden on dört virgül üç volt olur. V eşittir I çarpı R formülünden R'miz de üç kilo ohm. Ee, on dört virgül üç bölü üçümüz de bizim I değerimiz olur. Bu da dört virgül yetmiş altı, cevap Balıkesir. Direnç üzerindeki voltajı belirleyin denmiş. Ee, bizim buradaki direnç üzerindeki voltaj seviyesi sıfırdır. Çünkü buradaki diyot e, C de olsa, germanyum da olsa <clears throat> geçirmez. Çünkü en düşük germanyumun sıfır virgül üç voltluk bir direnci olur ve geçirmeyeceği için buraya hiçbir e, volt gelmez. Cevap Adana on bir. on ikinci sorumuz yük direncinin değerini belirleyin denmiş. <clears throat> on ikinci sorumuzun eşdeğer devresini çizdim. on iki volt. Germanyumun e, volt değeri, yani eşdeğer devrede çizdiğimiz zaman sıfır virgül üç volt. C'mizin değeri, e, C diyotumuzun değeri sıfır virgül yedi volt ve bize akımda iki miliamper olarak verilmiş. Yine V eşittir I çarpı R formülünden bizim toplam V'miz on iki eksi sıfır üç eksi sıfır yediden on bir volt eşittir iki miliamper çarpı R L'den. R L'yi buradan beş buçuk kilo ohm buluruz. Cevap Balıkesir. on üçüncü sorumuz devreden geçen I akımını belirleyin denmiş. Burada ard arda iki tane C diyotumuz var. O yüzden sıfır virgül yedi volt sıfır virgül yedi volt ard arda. Ee, bunu <clears throat> yine V eşittir I çarpı R formülümüzden on iki eksi sıfır yedi eksi sıfır yedi eşittir beş virgül altı kilo ohm çarpı I. Buradan on virgül altı bölü beş bölü altıdan cevabımız bir virgül sekiz yüz doksan üç Balıkesir. on dördüncü sorumuza gelecek olursak, on dördüncü sorumuz bizden iki taraflı bir gerilim kaynağı verilmiş. Ayrıca C diyotumuz verilmiş. Ayrıca iki tane direncimiz var. Biz buradan bakacak olursak yine eş değerimize on volt bu şekilde, beş volt bu şekilde, sıfır virgül yedi volt bu şekilde. Genel olarak e, genel gerilim değeri devrenin on eksi sıfır yedi eksi beşten dört virgül üç volt olur. Eşittir I çarpı R eş. Zaten bizim burada R eşimiz de e, dirençler birbirine seri olduğu için toplanacak dört virgül yedi artı iki virgül ikiden dört, dört virgül üç eşittir I çarpı altı virgül dokuz oldu.
Buradan I değerimizi sıfır virgül altı bulduk. Bu devreden geçen genel akım bize zaten burada V ikinin değerini soruyor. Ee, V ikinin değerini sıfır virgül iki, yani V eşittir I çarpı R'den yine I'mızı sıfır virgül altı bulmuştuk. iki virgül iki de üstündeki değer. Çarptığımız zaman V ikiyi bir virgül üç yüz yetmiş bulur, buluruz. Cevap Denizli. on beşinci sorumuz, açık bir devre terminallerinde herhangi bir vol-, voltaja sahip olabilir. Ancak akım her zaman sıfır amperdir. Çünkü açık bir devrede akım, e, geçmez ve devreyi tamamlamaz. O yüzden, e, akımımız sıfırdır. on altıncı sorumuz. on altıncı sorumuzda bir germanyum, pardon iki tane germanyum, e, diyotumuz var. Paralel olarak, e, ve on voltluk değerimiz var. Gerilim kaynağı artı sıfır virgül otuz üçte kilo ohm'da direncimiz var. Ne eşdeğer devresini çizecek olursak <clears throat> sıfır virgül üç sıfır virgül üç birbirine paralel olduğu için bizim buradan alacağımız volt değeri sıfır virgül üçtür. Genel olarak, e, devrenin volt değerine bakacaksak on eksi sıfır virgül üç eşittir. E, s-, burada direncimiz sıfır virgül üç çarpı I. Yani genel akım buluyoruz. V eşittir I çarpı R form-, formülümüz yine. Buradan I'yı biz yirmi dokuz virgül otuz dokuz ama bu genel, yani şuraya dağılmadan önce gelen akım yirmi dokuz virgül otuz dokuz bulduk. Bunu da ikisine eşit olarak bölünür. Çünkü üstündeki, e, direnç değerleri aynı. ikiye böldüğümüz zaman da cevabımız on dört virgül yetmiş Ceyhan. <clears throat> E, I D biri, e, on yedinci soruya geldik. I D biri belirleyin denmiş. E, bu soru üzerinde eğer diyotlar aynı yönlüyse, e, akım her zaman daha düşük direnç gösteren yerden geçer. E, üstteki soruda mesela ikisinde akım değeri aynı olduğu için ikisinden de eşit geçmişti. Ama burada, e, düşük olandan geçer çünkü daha az direnç gösteren yerden geçer. Büyük direnci seçmez. <clears throat> Daha az direnç gösteren yer germanyum çünkü sıfır virgül üç voltluk bir karşı direnç var. Burada ise sıfır virgül yedi voltluk bir karşı direnç var. Bize neyi sormuş? I D biri. I D birden akım geçmeyeceği için bunun cevabı sıfır amper olacaktır. sıfır miliamper Adana. on sekizinci soru, devreyi en iyi ne tanımlar denmiş. Burada, e, akım kaynağımıza tek bir, e, diyot bağlanmış ve bu şekilde yarım dalga bir doğrultmaç, e, kurulmuş. Cevabımız Balıkesir. Çıkış dalga formunun tepe değerini belirleyin denmiş. Hmm, dışarıdan <clears throat> A C olarak yirmi voltluk bir akım verilmiş ama, e, devrenin içinde beş voltluk ona karşı gelen bir, e, gerilim değeri var. Buradan geçerken ters bir şekilde olacak. Yani yirmiden beş çıkartacağız. on beş volt. on beş voltluk, yani en üst değeri, tepe değeri diyor zaten. En üst değeri bu devrenin zaten on beş volt olacaktır. O yüzden cevap Balıkesir.
Devreyi en iyi ne tanımlar denmiş. Ee, evet bu devreye baktığımızda yine dört tane diyot kullanılmış ve bir tane V I kaynağımız var. Bu bir tam dalga doğrultucudur. Cevap Adana. İzlediğiniz için teşekkür ederim.